Hayırlı akşamlar diliyorum. Bir soru bir cevap programında yine birlikteyiz. Bugün çok farklı cephelerden farklı sorular gelmiş. Özellikle yılbaşı ile alakalı sorular var. Fakat ben onları geçen haftaki Perşembe ana sohbetimde, Fikirlerin Dili programında ve yine bu akşam Fikirlerin Dili programında ikinci ana bölüm olarak bu akşam da yayınladığımız yerde anlattığım, anlatacağım için biraz o sorulardan bazılarını geçiyorum. Şöyle dikkatimi çeken, hayatın içinde olan bir soru var. Bu akşam onun üstünde duracağım. Bir dinleyicimiz, herhalde bir anne olsa gerek bu kardeşimiz, diyor ki, bir anne mümeyyiz veya mümeyyizi olan çocuğunu avreti açık olarak yıkayabilir mi? Gerçekten hayatın içinde bir sorudur bu. Mümeyyiz, mümeyyize, yani mükellefiyetin şartları olarak da söylediğimiz, hani namaz kime farz? Akil ve bali olana diyoruz. Namaz, zekat kime farz? İşte akil, bali, zengin. Oruç kime farz? Akil, bali. Mümeyyiz artık iyiyi kötüden ayırta, ayırt edebilecek, özellikle dini ölçüler içerisinde mükellefiyetin de ana şartı olan akil ve bali olmuş kimselere mümeyyiz deniyor. Yani kızlar için dokuz ile on iki yaş arasında, ki kızlar on iki yaşta mümeyyize olurlar. Erkekte on iki ile on beş arasında en geç mümeyyiz olurlar. Netice itibariyle yani bu yaşlara gelmiş bir kız çocuğu veya erkek çocuğu. Kız çocuk olunca mümeyyize, erkek çocuk olduğu zaman da mümeyyiz diyoruz. Gerçekten bir annesi bu çocuklarını yıkayabilir mi? Bu hususta fetva aslında gayet açıktır. Bir anne mümeyyiz olmayan bir çocuğunun avret yeri dahil her tarafını yıkayabilir. Bir anne mümeyyiz olmayan veya mümeyyize olmayan bir çocuğunun avret yeri dahil olmak üzere her tarafını yıkayabilir. Bunda bir sakınca yoktur din açısından. Zaten mümeyyiz olmayan çocuk yıkanmazsa her çeşit hastalığa maruz kalacaktır. Yalnız gerek olmadan avret yerine bakmamaya da azami dikkat etmesi gerekiyor annesi çocuğunu yıkarken. Ama çocuk mümeyyiz oldu, erkek veya kız mümeyyizi oldu.
Annesi onu yıkamak istediği takdirde onlar önce onların avret mahallerini örtmesi gerekiyor. Yani göbek ile diz arasını, çünkü bir kadın kendi kızının göbek ile diz arasını bakamaz. Yani bir kadının bir kadına karşı olan avret mahalli, erkeğin yabancıya olan avret mahalli gibidir. Onun için annesi onu yıkamak istediği takdirde önce avret mahallini olan, yani göbek ile diz kapağı arasını örtecek, sonra yıkayabilir. Ama avret mahalli örtülmeden onu yıkayıp hele avretine bakması ve avret yerini ellemesi ise kat'i bir şekilde haramdır demişlerdir. Tedayi efkar diye bir mesele vardır. Yani fikir çağrışımı, hayallerin bir şeyleri tedavi ettirmesi, bu annenin hayalinin de fıska girmesine, günaha girmesine sebebiyet verebilir. Kısaca cevap vermiş oldum. Sorduğun için teşekkür ederim ve Allah'ın selamıyla selamlar ve Allah'a emanet ederim.